İlk kez konuşmuş gibi konuşuyoruz. Babanı, ruhunu davet edeceğim. Allah'ın izniyle gelsin, bize yardımcı olsun, bize yol göstersin. Doğruları anlatsın. Neden üzerinizdeki negatifler yok olup gitmiyor? Neden siz evlenemiyorsunuz üç kardeş? Neden bir türlü sıkıntılar bitmiyor? Ee, bir soralım kendisine. Evde de yapıyorsunuz. Evde de yapıyorsunuz. Bakalım ne diyecek. Ee, kendisi şu an bir daha soruyorum size. Kulağında sıkıntı var mıydı? İşitme kaybı var ve cihaz kullanıyordum. Ses, sesini duydurayım mı yoksa sesin kapalı kalsın? Aha, dışarıya vereyim mi? Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Suda bakacağım. Allah'ın izniyle bakalım. <clears throat> Aynı aynı soruları soracağım çünkü niye soruyorum? Kayda girsin diye. Kayıt dışında sorduğum için. Şimdi e, bir daha soruyorum. E, baban da <clears throat> ama sessiz aldınız beni. Beni sessiz aldığınız için duymayacaksınız.
Alo.
He. He, şimdi bana de, söyleyin.
Ha,
Babanda e, duym, duyma sıkıntısı var mıydı?
var.
Aynen. İşitme cihazı vardı. Doğru mu?
İşitme. Evet.
He, o niye e, sordum biliyor musun? Eğer o, ruh var olduğu zaman e, duyması zor oluyorsa öldükten sonra da o onun hafızasında, yani ruhumuz bir hafıza kartı da hafızasında kalıyor.
Evet.
Çünkü çağırıyorum gelmiyor. Ama niye gelmiyorsun dedikte sesli çağır kızım diyor beni.
Ha. Ha. Ha.
Sesli, yüksek sesle beni çağır diyor. Ben beyin gücüyle çağırıyorum onu. Ağızdan çağırmıyorum. Sizle konuştuğum gibi demiyorum. Şimdi kendisine gel, bize doğruları göster.
Tamam.
Yanlış neyse veya sıkıntı ner neredeyse onu çözmemize yardım eyle.
Evet.
Ee, sizin e, ailenizde e, hastanede çalışan biri oldu mu, sağlıkçı falan?
Hastanede çalışan e, akrabalarımızdan var da bizim kendi aile içimizde yok.
Hı hı. Hı hı, tamam. O hastanede çalışanla akrabayla aranız nasıl?
İyi. Kuzenim doktor.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Onlar tarafından diyor ki yol baht açılabilirdi, evliliğe yardımcı olabilirdiler. Onlar vasıta olmaya çalışmışlar mı? Veya onlardan hayır görmek gibi şans varmış diyor. Ve diyor ki e, dizlerim çok ağrıyor. Şimdi bana sorularınız ne?
Bak.
Benim öyle böyle biraz aksi davranıyor diyor. Benim öyle zamanım yok. Hızlı hızlı sorularını sor. Neyse cevabı verip gideceğim.
<laughs>
He, gideceğim.
Ha,
Yerim yerimi istiyorum diyor. Anladın mı? Böyle son zamanlar tembellik, yatağa bağlılık, yataktan çıkmama gibi bir hali var. Ee, olabilsin son zamanlar hasta gibi olmuş bedeni. Bedeninde bir sıkıntı olmuş. Onun hafızası henüz üzerinden şey olmamış. Zaman zaman gelip gidiyorum, bakıyorum. Ee, aslında benim kızlar neşeli, hayat dolu bir insanlar ama birileri onların e, benim üzerimde oyun yaparak onların nasibini kapattı. Diğer, e, diğer çocuklarıma etkilemedi.
evet.
Çünkü onların yıldızı yüksek olduğu için onların şansında o şey olmadı. Ama lanet komple aileni e, zarar vermemiş. Ama abine, e, babana, annene ve üç çocuğa zarar vermiş. İçinde e, sizin içinizde metafizikçiler olması lazım.
Hı,
Çünkü ruhsal aleme yakınlaştınız. Varlıklar size girip çıka çıka kalp gözünüz açıldı, hissettiniz.
evet.
Bu da niye böyle oluyor? Allah diyor ki hocalara gidip hocalardan yardım aldığınızda onların gücü yetmediği takdirde bir de içeriden kendiniz de uğraş verin. Kan akıttığınız zaman onların bir kısmı çıktı gitti. Kan e, negatifleri yok ediyor, evi ferahlandırıyor. Ev kendi kendine ferahlanmış. Yani sizin yaptığınız şeyle.
Hı,
Ama köy evinde negatifler devam ediyor. Neyse bak orada şu an var. Negatif böyle büyüye benzer işte saç mı ip mi böyle yumak gibi bir şey bağlı bağlanmış oralara bir yere sokulmuş mu gömülmüş mü içinde biraz yum var. Böyle bir malzeme var orada. Büyü tarzı bir şey olduğu için henüz o enerji o eve kim gidiyorsa onu etkiliyor. Mesela yani evlenmiş e, e, kardeşlerin oraya gidiyor mu?
gider.
Hı hı. Ee, e, onlarda böyle ailelerinde sıkıntı falan oluyor mu yoksa onlar normal yaşıyorlar mı?
Normal. Bazen bir tartışma oluyor kardeşler arası falan.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında normal.
Normal. Tamam. Ee, şu an o evden sıkıntı hissediyorum. Çünkü bu evin enerjisi çok ferah, temiz, çok temizlenmiş, yoluna girmiş. Sadece sizde şu an miras falan konular var mı?
İşte o arazilerimiz var. Onlar bir mahkemede sonuçlanacak.
Hı hı.
Daha sonuçlanmadı.
O akraba arası, akraba arası mı bunlar?
Ama e, onun dışında bir şey yok. Devletle ilgili bir şey. Annemle babam o işlemleri geç yaptırmamışlar.
Hı. Ama onun üstüne düşmeniz lazım.
Şey yapmışlar, ihmal etmişler.
Aynen onun üstüne düşmeniz lazım. Rızkınız orada. Bak rızkınız orada bile engelleniyor. Yani üstüne düşülmeyen rızk elinize gelmediği için blokajlanıyor.
Hmm.
Yani nasıl sen yemiyorsun başkası yesin şey enerjisine giriyor. Yani sen şu bugün
Peki bunların nedeni ne hocam? Siz dediniz ki babadan gelen lanet. Biz o laneti merak ediyoruz.
aynen babanın kendisinden çok fazlasıyla uğraşılmış zamanında işte e, hayatı düzgün geç, geçmesin, mutlu olmasın.
Neymiş o lanet?
Onun kim olduğunu rüyada sana göstereceğim veya kalp gözü açık olan kimse baban diyor ki benimle çok uğraştılar kızım, çok uğraştılar böyle de uzatıyor.
İşte babamın üvey annesi diye öğrenmiştik biz onu.
Rüyada mı gördünüz?
Babam yok. Ankara'da gittiğim bir adam dedi ki babamın üvey annesi yaptırmış dedi.
Hı hı,
Cihan Bey'in de bir hocaya, çok güçlü bir hocaymış dedi.
hı hı, hı hı, hı hı.
Ve dedi açılmıyor dedi bize.
Hı.
Şimdi size de deyince siz de dediniz hani ben dedim ya biz çok hocaya gittik diye.
Aynen. Aynen. Yok.
Siz dediniz ki babanın
Şimdi o üvey anneni siz gördünüz mü hiç?
e, çocukken görmüşüzdür de hatırlamıyoruz.
Hatırlamıyorsunuz. Tamam.
Ama annem hiç sevmezdi.
He, anneni hiç sevmezdi. Şimdi onu öldüğü için e, e, ölünün yaptıkları kayıtlı kalıyor.
Evet.
Yani ki geçerli kalıyor. Çünkü babana yaptığı için baban canıyla kanıyla onu ödedi. Ama o negatif size virüs gibi geçtiği için sizin üstünüzden geri çevirmeyle atmak olur. Ama içinizde bir kişi e, uğraşacak. Bir kişi çok güçlü bir nefesi olan kişi uğraşacak. Ve e, ona sanki böyle e, el verilmiş, evliya eli verilmiş gibi bir enerji aldım şu an. Tamam mı? O istese e, içinizde üçünüzden birinizde var.
Hangisi o?
Onu siz biliyorsunuz. E, o insan
Ya geri dönüş, sizin söylediğiniz geri dönüşleri de yaptık üçümüz ayrı ayrı.
hı hı, hı hı,
Hani dört yolu ağzına altına para atıyorsunuz ya.
evet.
Onları da yaptık.
Yok onu değil.
Haçlılar sizin sizin ha.
Onu değil. O ok işareti gibi bir işaret yazıp yakıyorsun. Onu yaptınız mı?
Yaptık yaptık.
Hı hı, tamam.
Hem de haçlı, haçlar yaptık.
Bunları yaparken e, yakında, uzak uzakta birilerinin zarar gördüğünü gördünüz mü?
Bir de sizin gönderdiklerinizle yaptık.
Aklınıza gelmeyen şey.
Daha görmedik. Keşke görsek, göremedik maalesef.
Hmm,
Ama siz de dediniz ki hocam babanın geçmişinde bir lanet var. Bir tecavüz, bir çocuk ölümü falan gibi dediniz.
tabii,
Onu biz merak ediyoruz.
tabii.
O kim? O manyak kim de bizim hayatımızı mahvetti?
Onu babam söyler diye bekledik.
Onu şimdi kendisine soralım. Gel kendisine soralım.
Bir sorun bakalım neymiş o geçmişteki lanet. Var mı?
Çok dövüldüğünü diyor çocuklukta. Dövmüş mü acaba bunu?
Ne yapmış?
Dövmüş.
Dövmüş mü?
Ee, başıma başıma vuruyordu.
Ya dedesidir o manyak.
Böyle,
Ya babası babası babam çok dövmüş.
öyle mi? Tamam.
Tabii asker.
Bak sen dediğin kişi bunu dövmüş. Bir de elinde böyle tahta mı sopa mı bir şey gibi başına vuruyor. Başına çok vuruyor. Sol tarafından vuruyor. Sol kulağı daha çok zayıflaması lazım.
Hmm, anne, o üvey annesi olabilir, babası da olabilir.
Hı hı.
Köyde öksüz kalmış ondan da olabilir.
Hı hı.
Ama lanet ne lanet?
Lanet nasıl oluyor biliyor musun? Bu çocuğun hiç nasibi getirmesin, bu çocuk sürünsün, ondan olanların soyu kurusun veya on, ondan bir şey olmasın, adam yerine koyulmasın. Bu da kendini doğrultuyor, büyüyor, yaşıyor, evleniyor. Lanet kendi üstünde değil, çocuklarına daha çok etki ediyor. Yolunu bahtını kesiyor.
İşte o lanet
Böyle e, kinli bak lanet budur işte. Bir çocuğu döver ya birisi. Dövdüğünde böyle beddua eder durur, beddua eder durur. O şekilde. Bir de çok sağlam dövmüşler bunu. Dövdükleri zaman da bilinçaltına nefret oturmuştur onlara karşı. Ama e, nefretini, öcünü çıkarmamış. Büyüyüp de zarar vermemiş. Uslu, iyi bir çocuk olmuş. Sonra da büyümüş, e, e, hak yolunda, doğru yolda olduğunu görüyorum. Ama çocuklarına geçiyor. Anlatabildim mi? Çocuklara geçiyor bu şey. Negatif.
lanet.
Çocuklar da ne yapacak? Güçlü olursa enerjisi, iradeleri güçlü olanlar kendiliğinden negatifler yok oluyor. Onların üzerinde bazı konularda etki edebilir, ilişkilerinde, para durumlarında. Yani onlar da çok böyle allım şallım süper milyoner bir hayat yaşamıyorlar. Normal, orta. Ama siz de evliliğin durması, e, soyun kuruması enerjisini aldırıyor. Anlatabildim mi o lanet? Onu yapıyor. Soy kuruyor. Yani siz de bir sizden sonra çoluk çocuk olmasın, kurusun diye. O zaman siz ne yapacaksınız? Evet. Siz kendinizi iyiliklere, e, geçmişten gelen her, her zaman ben söylüyorum. E, onların yaptıkları, ailenin anne babana yapılan günahlar, e, lanetler, negatifler ne varsa onların karşısını siz maddice e, konudan e, yükselip elinize para pul geçip hem geçiminizi iyi yapıp hem de ihtiyaç sahiplerine yardımcı olalı oradan karmanı düzelteceksiniz. Yani nasıl diyeyim sana? Her yaptığın iyilik senin e, sırtına enerji olarak birikecek. E, biriktikçe de o lanet yok olacak, hayatın yoluna düşecek. E, istediğin insanla istediğin şekilde ilişki yaşayacaksın, iletişim yapacaksın. Ama sen ilişki, iletişim yapamadığını bak gör ne zaman oluyor. Diyelim ki önüne birisi çıkıyor, anlaşmıyor musun? Nasıl oluyor bu?
Yani bir terslik çıkıyor, olmuyor işte. Bir de bakteri olarak nasıl
Konuşuyor musun? Nasıl? <laughs> Evet. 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 İşte o sizin sırtınıza e, birikerek sizi koruyup kovuluyor daha kötü şeyden. Mesela yani hiç böyle. Hı hı, hı. Tamam. Evet. Kendisine kendisine sorduğumda diyor beni dövüyordu. Beni sürekli dövüyor. O, o yapmış. O kadın yapmış. Anlatabildim mi? Beni çok dövüyordu. Çok tabii ölmesini istiyormuş. Anladın mı? Kurusun bunun zürriyeti kurusun. Soyu kurusun. Büyüler, muskalar, dövmeler, uzaklaşma. Sonra evlendikten sonra annene aynı şey. Anladın mı? Bir yılan gibi gözü böyle yemyeşil bir yılan gibi gözüktü bana. Kadın, evet. Evet, gözleri böyle. Doğru doğru, gözleri yemyeşil. Kadın ortaya geldi. Başında da siyah çarşafı. Böyle şu an suyun içinde bana baktı. Ters ters. Niye beni söylüyorsun? Açılır. Şimdi açılır. Şeyi yaptık ya, ortaya çıkarttık ya bakımda. Onun ismi ana ismi üzerinden kendisine geri çevireceğiz. Ölse bile kendi yaptıkları kendi enerji olarak kendisini geri çevir. Zaten yaptığı günahların cevabını veriyor. Ama böyle takılı kalmış. Burada bazı ruhlar var ki her zaman söylüyorum, e, gitmiyorlar. Anlatabildim mi? Burada zarar vermeye, uğraşmaya devam ediyorlar. Soya sopa zarar veriyor. Yani kinli, agresif ruhlardır. Mesela yani büyücüler onları kötülük namına çok kullanabilir. Yani bir büyücü onu bir sana baktığında, Allah korusun bir büyücü baktığında öyle bir ruhu keşfederse çok güçlü negatif bir ruhtur bu. Çünkü zamanında kötülükler yapa yapa, zulmede ede enerjisini negatife çok yükseltmiş. Yani onun eline çok kötü büyüler yapabilir. Ama tabii ki de bizde asla öyle bir şey olamaz. Allah'ın yardımıyla şifaya çalışıyoruz. Biz ne yapacağız? Onun o kötü enerjisini alıp yok edeceğiz. Ben şimdi onu köy evinde, köyün arazisinde, köyden biraz uzak bir yerde var olduğunu enerjisini görüyorum. Yine diyorum ki siyah çarşaflı iki tane görevliyle onu alacağım. Onun size gelip o kötü nefesini döküyor ya, enerjisini. Onu alıp yok edip e, gideceği yere, cehennemine e, teslim edeceğim. Kapılar kapanıyor. Onlar oranı geçmiyorlar. O kapılar açılacak. İki tane e, görevli gelecek, onunla alıp gönderecek. Bana odaklan. Onu düşün. Bismillahirrahmanirrahim. Düşün onu.
Düşün. Mumla yapıyorum şimdi bunu. Mumun melekleri ve görevlilerini çağırıyorum. İki tane, üç tane hatta geldi. Biri yanda, biri diğer yanda, biri de arkasından başından çekiyor. Bu başını boşuna örtmüşsün diyor. Sen o örtünün altında neler yapmışsın diyor. Çekiyor böyle saçlarını uzun gördüm ama bunu. Niye uzun gördüm ki? Bu çekiyor saçını. Öyle arkadan çekip sürüye sürüye yere, ya ilk kez ben böyle ruhu götürdüklerini görüyorum. Böyle yere sürüye sürüye başı saçından yerde sürüyorlar ya bir kötü insanı. Geçmişte aynı o şekilde kolundan götürmediler. Biri var kollarına girip götürüp böyle omuzlarından çekerek yaparıyor, götürüyorlar. Omuzlarından çekmedi, saçından sürüdüler. Kapının önüne gitmeyi istemiyor. Böyle tabanlarını yere böyle ısrarla tutuyor ki gitmeyeceğim ben. Benim işim var henüz. Benim burada işim var. Sizden başkalarına da zarar vermiş, bir tek siz değilsiniz. Ya böyle gezip dolaşıp işi gücü zarar vermek, pislik yapmak. Ama dur, ayaklarını kese, kestiler, götürdüler. Kapını kapatıyoruz, mühürlüyoruz. Asla çıkmasın. Siyah bir tüstü geldi kapının arkasından. O kadar kötü ki bu. Yakacaklar onu cehennem ateşinde yaptıkları günahı. Mühürledim, mühürü mavi ışığa bağladım. Mavi ışığın etrafını kırmızı. Böyle bildiğin mühürü nasıl yaptım biliyor musun? Hamurla bir ee, kapağın ağzını mühürlersin ya çıkmasın diye. Oradan buhar. Aynı o şekilde geçmişte yapılıyordu ya. Aynı o şekilde hamurladım. Hamurladım, bağladım gelmesin. Bedenime de şey geldi. Böyle karıncalanma girdi. Ee, o e, köy evinde buna ait bir şey var. Onu gittiğinizde ora bana haber verin, ben onu size bulacağım. Orada resim atacaksınız. Evet. Eski bir he gittiğinizde bana haber verin. Ona ait bir şey var orada. Ve bu malını mülkünü çok severdi. Böyle küçücük bir e, tabağına bile sahip çıkardı. Hiç kimseye vermiyor. Açgözlü bir insandı. Hiç merhamet hissi yoktu. Hiç hiç gram. Bak ne gördüm biliyor musun? Ona ait bir şey gördüm orada. Mahsus o zamanlar vermiş annene. O orada duruyor. Demir e, demir kazan mı, demir tabak mı, demirden bir şey. Böyle şey demiri. Eskiden olurdu ya böyle e, hafif. Aynen bakırdan da e, hafif bir şey var. Şimdi ismini unuttum. Ben sen orada gittiğinde kendin göreceksin onu. Bulacaksın onu. Öyle bir kap göreceksin. Kaptı mı işte bir şey demirli bir şey yani kullanılacak mutfakta kullanılan bir şey. Aynı bakır kese var mı?
Ay Allah'ım, bir daha söyle.
Bakır kase.
Ne, ne getirmiş?
Abimin doğumunda getirmiş bakır kase.
Tamam, bulduk.
Dur bulmuştu.
Bulduk bak. Bak bulduk onu. Bak o oradayken büyülü şekilde getiriyor.
Ha, ay. Ha.
Abinin ölmesine neden oldu. Ee, babanın hasta gitmesine, annene, sizin de kurumanıza neden oldu.
Ay.
Bak o bakır kasededir ne varsa. Onun bana resmini atacaksınız oraya gittiğinizde, ben size söyleyeceğim onu ne yapın. Şu an bir şey diyemem ona ne yapın. Ben onu görmeden ona formül bana söyleyecek ruhani alem. Ben size söyleyeceğim o kaseni nasıl yok edebilirsiniz. Bak nasıl bulduk.
Aba.
Konuşmasa bir de ben iki gündür beni boğuyorlar.
Ay.
E, izin vermiyorlar konuşayım sizle. Sonunda ben böyle o
Alo, a- a- alo. Hocam ablam fenalaştı da ben aldım telefonu. Zuhal ben, Zuhal.
niye fenalaştı? Ne oldu?
Devam edin siz. Baba ağlamaya başladı, duygulandı herhalde.
Niye?
Bu abimin ölümünün sebebi o kaseden kaynaklandığını falan bahsedince siz kötü oldu. Bir de tek oğlumuzdu, tek oğlumuzdu.
Tamam ben şimdi bakımda
Çok da düşkündük abime de.
tamam ama ben
Kötü oldu, ağlamaya başladı. Zaten onlar benim kadar iyi duyamıyorlar. Siz devam edin, ben dinliyorum.
he, ben kaydettim sonra da dinleyin. Ben gördüğümü söylemek zorunda. Ben şu an trans halinde konuşuyorum. Ben ben değilim.
Tamam, tamam dinliyorum ben sizi.
He. He. Şimdi onu gideceksiniz. E, resmini bana atacaksınız.
Evet.
Ben diyeceğim size o kaseni, bakır kaseni ne yapın, nasıl yok edin. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Ama böyle kendi kafanıza göre gidip atmayın onun. Çünkü enerjisi vardır. Etkiliyor sizi.
Aha, anladım, anladım.
Tamam mı? Hı hı. Şimdi siz sorularınızı sorun, ben de size cevap vereceğim. Tamam, siz sorun. Aynen, ben size cevap vereceğim. Tabii sen görüyorsun. Senin kalp gözün açık. O sen onu hissediyorsun. He, sana sana atlet yazdım mı ben? Sana ben atlet yazayım. Be Tamam, ben sana bir atlet göndereceğim. Ee, özel bir e, karışım var. Onu göndereceğim. Onu iç, kus veya ishal ol, o çıkacak. O atlet onu yakacak. Çünkü gelip sana sahip olmak istiyor. Evlenmene engel. Aşık cin o. Hı hı. Tamam. O aşık cinleri e, hiçbir hoca gönderemiyor. Onun o ağır metotları var. Onu da ben yok ediyorum Allah'ın izniyle. Çünkü zorlanıyor. E, hocalar zor. Ben bile zorlanıyorum. Aşık cinler gitmez ki. Evli karı kocan nasıl gidip de e, sen buna ayrıl da ayıramazsın. Aynı onun şekilde Evet. İşte o yaptı. Aynen. Hep o engel oldu. Hep senin kafana, beynine, hayatına girdi. Sana gelenlere girdi. O sizi böyle alt üst etti. Ben onun üstesinden ancak atletle çoğu insandan bedeninden yok ediyorum. Tamam mı? Hatırlatın bana. Sen kurtulacaksın. Sen çok güçlüsün. Kurtulacaksın. Kasenin resmini atacaksınız. Ben resmimden size bilgi vereceğim. Şu an görmediğim için ruhani alem bana bir bilgi vermiyor. Ama ben ruhu çağırırken babanın baban bana yolunu gösterdi. Ee, ve e, üvey annesinin ruhunu ben cehenneme teslim ederken, kapıları kapatırken bana oradan sinyal geldi. Yani kapatıyor gözümüzü. Basiretimizi kapatıyor. Sizin de bizim de hocaların da. Ki bunları kurtarmayın. Bunları yani büyük bir büyüdür bu. Sıradan bir şey değil. Büyü ne demektir? Yok etmek demektir. Kötü bir enerjidir. Ama yeri ismi eskiden yapıldığı için, lanete dönüştüğü için kimse çözemiyor onu. Şimdi ben kadını gördüm, gözlerini gördüm. Onu ben e, ruhanilerle yok ettim. Kapını kapattım. Kapını kapatan anda gözümün önüne bir kap düştü. Demir bir kap geldi. Malzemesini diyemiyorum işte, bulamıyorum ama kabı görüyorum demirden. Ben saksı demedim, ben e, şey e, şey demedim, plastik demedim. Ben demir gibi bir şey gördüm. Orada dedim ki onu orada tutan bir şey var. O onun üzerine geliyor, anladın mı? Onun bu dünyada e, kalacak bir vasıta var. Yani o artık mühürlendi, o ruh bir daha geri dönemez. Ama yine de biz işimizi e, sağlama alalım. O şeyi imha edelim. Aynen garantiye alalım. Biz o kabla e, üstümüzdeki laneti bozalım. Maksimum sen sen şey yap. İçinizde şey metafizik olan sen olduğun için korumanı üstüne al. Ona kadar ben atlet de göndereceğim. Koruma üstünde onun bul bana resmini at. Tamam mı? Hı hı. Tamam. Tamam. Başka atlet yazıp göndereceğim. Atletin içinde tabii muskalar tabii tabii. Kaç tane? Hepinizde var mı? Olmaz, öyle olmaz. Ben bir daha yapacağım. Atletin yanında he tamam izin verilmemişti. Bak görüyor musun? Orada bile eksik kalmış. Ya benden asıl değil ki. Ben düşünsene paketi ben paketliyorum. Başka Allah'ın kulu ona dokunmuyor. Ben onu yaparken ben olmuyorum. Ben bedenim benimdir ama gözüm elim ben değil. Onu böyle koyarım, paketlerim. Demek ki orada bana engel olmuşlar.
Ben size şimdi üç kardeşin üçüne de atlet yazacağım. İçine muskasını koyacağım. İçine kahveler var. E, bedeninizden atılacak. Onları göndereceğim. Söylediğim gibi yapın. Hiçbir şeyiniz kalmayacak Allah'ın izniyle. Rica ederim. Rica ederim. Bana. Hı hı. Onların resmini attı, ne yapılacağını ben söyleyeceğim. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Bir an önce de kaseye ulaşın. Oldu canım. Kendinize iyi bakın. Kaydettim. Diğer kardeşler de dinlesin. Kendinize iyi bakın. Oldu, oldu. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sana da, sana da canım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar derin bir seans oldu. En güçlü bakım ruh bakımıdır. En güçlü. Ondan ötesi bakım yok. Çünkü ruhlar insanlara daha güçlü yardım eder. Kaç zamanda çözemediğimiz bir durumu Allah'ın izniyle çözdük. O da niye? Babasının ruhunu davet ede ede. Çok şükürler olsun. Çok şükürler olsun. Artık bunların üzerindeki bu lanet de çözülsün. Onlar şifa, ben de huzur bulayım. Evet arkadaşlar, ben e, son günlerde açmıyorum yayınlar. E, zannetmeyin ki çalışmıyorum. Hayır, çalışıyorum. Çok yoğun çalışıyorum. Aşırı yoğunluk var. Allah'ın izniyle bakalım herkesin sıkıntısı çözülsün. İçinde de bizimkilerin. Siz yorumlarda yazın. Bu şekilde ruh davetleri yapalım mı? Ee, bu şekilde sıkıntısı olan var mı? Yakınlarıyla konuşmak isteyen var mı? Derdini çözdürmek isteyen var mı? En zor çözülen büyü musallat, lanet, uğursuzlukları yakın ruhlarınızdan yardım alarak çözebilirsiniz Allah'ın izniyle. Arınmalara bakın, şifalanın. İnşallah. Hayırlı akşamlar.